Sadakataşı Derneğimizin iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç kış yardımları çerçevesinde Lübnan'dayız. Üç gün boyunca devam edecek olan çalışmalarımız kapsamında Lübnan'ın kuzey bölgesinde bulunan Trablus'tan güneyde Sur şehrine, başkent Beyrut'tan doğuda Arsal bölgesine, Beka bölgesine kadar bu noktalarda yaşayan Filistinli, Suriyeli, Lübnanlı, Türkmen vatandaşlarımıza kış yardımlarını gerçekleştireceğiz. Bugün çalışmalarımıza Lübnan Beka bölgesinde yaşayan Duris kasabasındaki Türkmen kardeşlerimize yönelik kış yardımları dağıtımlarını gerçekleştiriyoruz. Burada bulunan yüz altmış aileye yirmi litreden oluşan mazot yakacak yardımları ulaştırıyoruz. Her bir aile için en az bir hafta ihtiyaçlarını karşılayacak olan bu yardımları bugün kardeşlerimizle Türkiye'den bağışçılarımızın gönderdiği yardımları vesilesiyle bir aradayız. Bu vesileyle bağışçılarımıza, bu bölgeye yardımlarını gönderen kıymetli hayırsever vatandaşlarımıza teşekkür ediyoruz.